Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videolarda Rapunzel bebeğin kol dikimini ve saç yapımını göstermiştim. Şimdi de gelin hep beraber Rapunzel bebeğimize güzel bir surat ifadesi verelim. Bu hanımefendi şık mı şık, bakımlı bir bayan haline gelsin. Haydi bakalım, öncelikle gözleri yapalım. Biliyorsunuz normalde gözleri genelde işlemeli yapıyordum. Ancak bu defa gözleri o kadar güzel böyle göz şeklinde, göz bebeği şeklinde düğmeler buldum ki bu Rapunzel bebeğimize bu düğmeleri mutlaka göz yapmalıydım. Umarım siz de beğenirsiniz. Haydi başlayalım. Önce göz yerlerimizi belirliyoruz. Daha sonra da göz bebeği şeklindeki düğmelerimizi gözümüzü Rapunzel'e dikeceğiz. Evet, gözlerimizi diktik. Şimdi gözlerimize yumuk yumuk kirpik hissi verebilmek için gözlerimizin kenarlarına iki böyle çarpı şeklinde iki tane çizgi atacağım. Böylece yumuk kirpikli bir göz hissiyatı vermeye çalışacağım. Kahverengi renk ince bir ip kullandım. Şimdi gözlerin kenarlarına çarpı şeklinde iki tane çizgi atıyorum. Böylece yumuk, böyle şirin bakışlı bir bayan olacak Rapunzel'imiz.
Evet, gözlerimiz bitti. Şimdi dudak yapımına geçelim. Dudak yapımı için ince bir ip kullandım. Toz pembe renginde ince bir ip ile ince bir iğne ile toz pembe renk iple dudak yapacağız arkadaşlar. Gelin şimdi hep beraber dudak yapımına geçelim.
Hep beraber ağız yapımını da bitirdik. Öyleyse burun yapımına geçebiliriz. Burun yapımı için ten rengindeki ipimizi burun yapımı için de kullanacağız. Çünkü burun yapımında genelde aynı renk ipler kullanılıyor. Kalın bir ip olduğu için yine tığ yardımıyla burnumuzu tığ ile yapacağız arkadaşlar. Ten rengindeki ipimizden kısa bir parça kopartıyoruz. Kopardığımız kısa bir parçayı tığ yardımı ile burun yapacağımız bölgeyi belirliyoruz. Burun yapacağımız bölgeyi belirledikten sonra tığımızı geçirerek ten rengindeki ipimizi aynı yerden 4-5 kere geçireceğiz. Böylece top şeklinde sivri güzel bir burun olacak.
Burnumuz da bitti. Şirin mi şirin harika bir burun olduk. Top gibi fındık burunlu bir Rapunzel olduk. Şimdi makyajımızı yapalım. Makyajımızı yaparken yanaklara hafiften far sürüyorum. Toprak tonlarında hafiften far fırçamızla yanaklara minik bir dokunuş yaparak yanaklara kırmızılık veriyoruz ve bu çok güzel görünüyor bebeklerde. Ben çok seviyorum. Harika oluyor bence. Toprak tonlarını kullanıyorum. Bu şekilde Rapunzel bebeğimiz de artık sunumumuza hazır. Çok güzel, şirin bir Rapunzel bebek olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel, sizler için iyi bir video olmuştur. Severek izlemişsinizdir. Yorumlarda merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Beğeni ve abonelerinizle bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.